Selamlar dostlar, bu videomda lehim makinesinin bu üfleme kolunun fanını bozdum. Bunu tamir edeceğiz. Haydi videomuza başlayalım. Dostlar, ilk olarak üflemeli havyanın kolunu buradaki vidalardan açalım. Toplam 3 yerde vidası var. İkisi gözüküyor. Diğerini de birazdan göstereceğim. Bu iki vidayı söktükten sonra üçüncü vidamız şurası. Buradaki lehim kolunun kendisi. Bunu saat yönü tersine çevirerek açıyoruz. Fanımız buradaydı, eski fan. Eski fanı buradan söktüm bu şekilde. Bunun yerine fan olarak bunun birebir aynısını bulamadım. Buna benzer bir fan aldım ama gerilim ve akımları aynı olması gerekiyor. Bunun şurada fazlalıklar var, vida delikleri. Bu delikleri bir keselim biz. Sonrasında fanımızın kablosunu buradan keselim ve bunu buraya lehimleyelim. Fan artı yazan yere kırmızı kabloyu, fan eksi yazan yere ise siyah kabloyu lehimliyoruz. Sonrasında fanın bu başlığını takalım ve fanı yerine yerleştirip kapağını kapatalım. Tamamdır dostlar, tamiratı bitirdim. Şimdi çalıştıralım bakalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve sessiz bir şekilde çalışıyor. Bu ayarlarda gayet güzel şekilde çalışıyor. Hayırlı uğurlu olsun dostlar.